Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yavruları uçurdum. Kümesle ilgili de şöyle son bilgileri vereyim size. Yavru kümesini ayrı yapamıyorum. Kışın biraz zor oluyor, yağmur, çamur vesaire. O yüzden yavruları buraya aldım. Şu en üst folluğa koyuyorum ki uçmaya hazır olsunlar. Yani yem, çünkü yavrular var, yumurtlayan kuşlar var. Ondan dolayı yem yemesinler, sadece su içsinler diye. En üste koydum. Diğer ikisi uçuyor. Belki birazdan sonra bu ikisini de uçururum. Şu yavrumuz gördüğünüz gibi maşallah var, kocaman oldu. Bu dişi en yaşlı anne biraz toparlamıştı. Gene biraz tüyden dolayı salmış kendini. Bu tüy dönemi bitmedi arkadaşlar ya. Şu erkek hala boynu falan tüyde. Kanatlar tüyde. O dişi kelleşmiş yani tüyde. O ikinci yumurtayı da yumurtlamadı. Nedenini bilmiyorum. İkinci yumurtayı yumurtlamadı. Bu dişi ikinci yumurtayı yumurtlamış. Yatıyor bakalım. Burada yeni eş alan çiftimiz var. Yazın uçurduğum kuşlardan biri erkek biri dişi çıkanlardan. Bu dişinin babası ayrı ama anne bu. Pardon, babasının soyu anneden geliyor. Dişisi farklıydı. Bu erkek diğer yavruların kardeşi. O yüzden bir çaprazlama oldu yani anneden birler, babadan ayrılar. Bakalım nasıl bir eşleme olacak ve nasıl bize yavru verecek göreceğiz. Diğer yavrular uçarken anaçları salayım. Anaçlar bir gezsin. Yavruları da şu an göremiyorum gerçi. Biraz önce bir şey kovaladı galiba sanırım. Yavrular şu an ortalıkta yoklar. Gel. Gel gel gel. Hava da çok iyi değil aslında ama bugün böyle bir sabah diye bir uçum yapalım, bir görelim kuşları diye uçurdum. Gördüğünüz gibi aslında rüzgar da var. Diğer küçük yavruları uçurmayı çok düşünmüyorum. Diğer bu uçurduğum büyük yavrular biraz daha en azından onlara göre tecrübeliler. Onlara göre uçmayı öğrendiler. Bunlar biraz daha yalpalamaya başladı. Hatta dün bir tanesi kayıp zannettim de Allah'tan geri geldi. Yani yavrularımız da geldi, uçuyorlar gördüğünüz gibi.
Ama bu yavrularda bir disiplin problemi var. Bir türlü yazın alıştırdığım kuşlar gibi hedefe alıştıramadım. Yani bir şeyden mi korkuyorlar? Ben mi adapte edemedim? Ama korkuyorlar yani. Buraya inmekten çekiniyorlar, korkuyorlar. Onun sebebini bir türlü anlayamadım. İşte balkonunda kuş beslemenin olumsuz yanlarından biri de bu. Yani gördüğünüz gibi park var aşağıda. Çocuklar olduğunda çok ses geliyor. Bu gibi durumlar oluyor yani, araba sesleri oluyor. Bundan dolayı bayağı bir korkuyor hayvanlar. Bilmiyorum. Bunu nasıl egale edeceğiz? Nasıl kontrol altına alacağız? Bakacağız bakalım. Yavrular biraz uçsun. Biraz daha görünür şekilde inecekleri zaman biraz videolarını çekeyim. Çünkü şu an bayağı yüksekteler. Çekemiyorum. Yavrular havada bayağı uçmaya devam ediyorlar. Kuşlarımız da yavaş yavaş hem hedefe hem balkona çıkmaya başladılar. Yavrular güzel uçumlarını aldılar artık. Güzel güzel uçuyorlar. Hava güzel oldukça antrenmanlarına devam ediyorum. Güzel antrenman alıyorlar ama dediğim gibi bu yer hakimiyeti konusunda biraz problem yaşıyorlar. Hani bununla ilgili önerileriniz varsa da açığım. Ben normalde yani hedefte yemlemeyle alıştırdım yavruları. Hedefte yem yiyerek hani öğrettim burası sizin hedefiniz diye. Ama dediğim gibi balkonda kuş beslerken böyle durumlar yaşanabiliyor maalesef. Biliyorum çünkü tecrübeliyim. Ama yazınki yavrular daha iyiydi bu konuda. Yani şu an havaların böyle rüzgarlı soğuk olmasından kaynaklı mı? Çünkü dün mesela atmaca geldi. Kargalar bu parktaki ağaçlarda gak gak dolaşıp durdular. Bilmiyorum yani bu kış dönemi biraz sorunlu geçiyor o açıdan. Hani kuşlara da mana bulamıyorum. Dediğim gibi parktan çocuk sesleri, yoldan araba sesleri, yani her şey bunlara sorun yaratabiliyor demek ki. Yani ama uçumlarını güzel almaya başladılar yani. Bu hem beraber uçmaları hem havadaki yükselişleri, alçalışları, yani kendilerine bir senkronizasyon kurdular. Gördüğünüz gibi böyle açılıp gidiyorlar, geri geliyorlar. Hani bunlar güzel bir şey uçumlarını alabilmeleri için.
Daha böyle doğru düzgün bir haftadır anca doğru düzgün bir haftadır uçuyorlar. Daha önceleri böyle kesik kesik uçuyorlardı. Yağmurdan dolayı mesela cuma günü uçurmadım. O gün aşırı fırtına da vardı. O gün kuş uçurulacak bir hava yoktu. O yüzden cuma günü uçurmadım. Aslında kesik kesik bir haftadır böyle daha iyi uçuyorlar. Gördüğünüz gibi havadalar. Yavrularımız, kuşlarımız hedefe çıkıyor. Onlar da görebiliyor musunuz bilmiyorum ama yüksekteler biraz. Şimdi geliyorlar bize doğru. Gördüğünüz gibi yavrumuz da artık gezip dolaşmaya başladı. Kendisi yemlikten yem yemeye falan çalışıyor. Bu sene güzel geçti benim için. Yani yavru alım konusunda, kuşlar konusunda. Tabii bazı firelerimiz, bazı zaaflarımız oldu ama her kuşçunun yaşayabileceği şeyler. Yani balkonda da elimizden gelen vitamin, mineral destekten takviyelerini yapıyoruz. Hatta şu an göstereyim. Kuşlar korkmazsa. Kuşların kutularında Pantonik diye aldığım vitamin var. Yanında da Depovit Prozyme var içinde. Karışık beraber veriyorum. Kışın haftada 2 kere vermeye çalışıyorum. Şu an daha bir defa verdim. Ama haftada 2 defa verilebilir gibi duruyor kışın. Çünkü kuşların daha çok ihtiyacı oluyor. Yazın da verebilirsiniz. Çünkü kuş gidiyor. Şimdi fark ettim. Benim kuşlara takılmamış ama iyi takılmamış. Çünkü böyle kuşlara kuş takıldığında sorun yaşıyorum. Çünkü bir de onlar yavru. Yani bu bazı takviye süreçlerim var. Kuşlara yaptığım. Tyson Nano Atom da kullanıyorum. Yavru gelişiminde olsun. Haftada 1-2 defa anaçlara da vermeye çalışıyorum. Yavrular artık uçumlarını tamamlamaya başlıyorlar galiba. Biraz daha aşağı inmeye başladılar. Yani bu şekilde takviye sürecim de var. İstiyorsanız onu ayrı bir videoda yapabilirim. Ayrı bir shorts olarak ya da uzun video olarak takviye planımı da sizlerle paylaşabilirim. Çünkü bunlar önemli konular. Kuşlara vitamin, mineral, elektrolit desteği vermeniz lazım. Bu kullandığım Pantonik'te elektrolit de var. Nükleotitli yazıyor çünkü üstünde. Vitaminler, mineraller hepsi var. Ben bir de şöyle gene göstermiş olayım. Kuşlara böyle Mineral desteği de veriyorum. Bunlar Versalega'nın galiba Pickpot gibi ürünler. Onun da kutularını bulabilirsem gösteririm sizlere. Onlar da çok önemli kuşlar için. Yumurta hazırlığında olsun. Kuşların mineral desteği, yani yedikleri yemi öğütmeleri için, taşlıklarını kullanmaları için olsun. Bayağı yararlı ürünler bunlar. Yani tavsiye ederim kullanmak isteyenler olursa. Yavrularımızın iniş sürecini bekliyorum ama şu an için maşallah hala uçuyorlar. Yavrular uçmaya devam ediyor. Şu aslında rüzgarda olduğu için bakalım. Bakalım siz de canlı canlı göreceğiz. Ben hiçbir şey yapmayacağım. Artık yerlerini tanıyorlar, biliyorlar. Buraya gelmeleri lazım ama yani neyden korkup inemediklerini siz de bana bu videoda söylemiş olun. Bakalım neden dolayı inmiyorlar ya da inemiyorlar. Şimdi siz de göreceksiniz. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Bakın ben o sakin sakin oturuyorum. Şimdi iniş sürecine geçtiler. Farkındaysanız korkuyor gibi hareketleri var. Hala inme konusunda çekinceleri var farkındaysanız. Yani yan çatıya atarlarsa siz de görmüş olun. Bakalım ne yapacaklar, çok merak ediyorum. Canlı canlı inişlerine şahit olun. Sonuçta burada kuş da var. Burayı görüyorlar. Hedef açık. Yani artık her şeyi biliyorlar. Farkındalar yani. Uçuma başladılar. Uçuyorlar. Hatta görebilmeleri için şu dişiyi de koyalım oraya. Yavruyu da koyalım. Bu yavru da birazcık etrafı görsün, alışsın. Bakın kaçıyor zaten. Gel buraya gel. Gelmedi bir türlü. Neyse, kuşları daha fazla korkutmak istemiyorum. Çünkü oraya geçtiğimde çok korkuyorlar, aşırı korkuyorlar. Sebebini bilmiyorum. Ha, ben kuş ayarlarken yavrular yan çatıya inmiş bile olabilir. Şu an çünkü görünmüyorlar. Sanırım inmişler. Sanırım inmişler.
Evet arkadaşlar, yani hadi bugün diyeyim rüzgarın etkisi. Hani rüzgar var, rüzgarın etkisi. Ama diğer günlerde de aynılar. Yani inmiyorlar. Nereye indiklerini de tam bilmiyorum. Yani inşallah yan çatıya inmemişlerdir, en azından bizim çatıya inmiş olsunlar diyeceğim ama şu an yani iki tarafı da göremiyorum, bilmiyorum. Neyse, önerileriniz varsa önerilerinizi bekliyorum bu konuda. İzlediyseniz çok çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ve diğer videolarda da bahsettiğim gibi istediğiniz bir içerik türü varsa bana lütfen yorumlarda belirtin. Takviye planım olabilir, yavru gelişimi olabilir, farklı kuş türleri olabilir. Yani bunlarla ilgili bana geri dönüşler sağlarsanız, yani videolarda, yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Sağlıcakla kalın.